Kayrak taşları veya doğal taşlarla veya tarihi taşlarla kaplı duvarlarınızın su yalıtımı için de bir malzeme var. Bu tür taşlar arkadaşlar normalde suyu emer bir şekilde. Yüzeyine su kapar. Aradaki çimento derzlerinden su emer. Ama bu işler için de güzel bir ürünümüz var. Bsshield'ın beş yüz beş ürünü olduğu gibi beş yüz bir ürünü de var. Nanoteknolojik, tarihi eser ve taş koruyucu malzemesi. Bu taşları koruduğunuz gibi zemin taşlarının üzerine e, tuğla, kültür tuğlası üzerine uygulayabilirsiniz. Hemen bir çalışmamıza geçelim. Sonuca bakalım. Ürünümüzü normal bir şöyle sprey malzemesinin içine koyabiliriz. Ya da cam siliniz varsa cam sil, boş cam sil spreyin içine koyabilirsiniz. Şöyle su kıvamında malzemedir. Görüntüsü bir şeye benzemiyor ama arkadaşlar tesiri çok müthiş, çok mükemmel bir malzeme. Rengi yok. Kokusu yok. Nanoteknolojik bir malzeme.
Su gibi şeffaf mı?
Su gibi şeffaf ve su gibi. Aynı suya da benziyor. Sanki hiçbir şeye benzemiyor gibi görüntüsü var. Duvarımıza spreyleme yöntemiyle sıkıyoruz. Şöyle bir şuradan sıkalım. Yüzeyimizi şöyle sıkarak uyguluyoruz. Şöyle arkadaşlar yüzeyimizi sıkıyoruz.
Ee?
Birkaç sıkıyoruz.
Sıcaklık geçiriyor.
Evet, ıslak, ıslak gibi gözüküyor. Ama kuruduğunda rengi kayboluyor. Koruyuculuğu kalıyor. İş bitiminde bir suya tabi tutacağız. Kalitesini göreceğiz. Şöyle arkadaşlar sıkıyoruz.
Nasıl öğreneceğiz kalitesini?
Şimdi kuruyacak bir gün sonra, bir gün sonra test edeceğiz. Su dökerek. Suyun buradan aktığını göreceksiniz. Hiç emmediğini yüzeyin su.
Su aşağıya dökülürse ne olur?
Göreceğiz onu. Hep beraber test edeceğiz. Zaten bu testleri, bu çalışmaları onun için yapıyoruz. İzleyici arkadaşlarımız izlesinler de hem böyle bir dertleri, sıkıntıları varsa çözüm üretsinler diye bu çalışmaları yapıyoruz. Arkadaşlar şöyle yerde çalışmamızı yaptık. Hatta şöyle duvara da sıkalım. Duvarda da çok güzel su gücünü sağlıyor.
Duvarda yaklaştırıyorum.
Şöyle duvara da sıkıyorum. Duvarda da çok güzel. Burada her yağmur yağdığında burası kuru kalacak. Arkadaşlar kokusu yok. Rengi yok. Ama müthiş bir şöyle yere de sıkalım. Burada da komple bir su yalıtım katmanı oluşturalım.
Çatılarınıza, beton çatılarınıza arkadaşlar bu malzemenin B S beş yüz beş modeli var. Onu deneyebilirsiniz. Direktman betonun içinde difüze oluyor. Hiçbir şekilde kabarma riski yok. Uzun ömürlü, hatta sonsuz ömürlü diyebiliriz. Betonla eşdeğer ömürlü.
Kedi.
Malzemenizi arkadaşlar dileyenlere kargoluyoruz. Benimle irtibata geçerseniz ürünü satın alabilirsiniz. Şöyle geri kalan ürünümü döküyorum malzemenin içine. Su kıvamında malzeme.
Yakından da gösterdim.
Şöyle doğru biraz daha geri, geriden çek. Geri çık şöyle birazcık. İlk anlamda ıslak gibi görüntü oluşturuyor. Kuruduktan sonra rengi aynı renge dönüşüyor. Arkadaşlar ben Özgür Usta. Şimdi bir kurumaya bırakıyoruz. Kuruduktan sonra deneyeceğiz. Ürünümüz Bsshield beş yüz bir. İsteyenler benimle irtibata geçebilir.
Abone.
Instagram'dan benimle iletişime geçebilirsiniz. Kanalımıza arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Duvardaki görüntümüz bu. Islak gibi görüntü oluşturuyor. Kuruduktan sonra arkadaşlar nasıl su itici olduğunu göreceksiniz. Bu ıslaklıktan eser kalmayacak kuruduğunda. Diğer taraf gibi olacak aynı. Ama müthiş bir su iticilik. Dolayısıyla başladı kurumaya. Bir kurusun. Arkadaşlar malzemelerimiz duvarda yalıtım sağladığı gibi yan duvarlarda ve zeminde de müthiş fayda sağlıyor. Şöyle bir zemine de deneyelim malzememizi. Şöyle çatlaklı zeminimize sıkıyoruz. Teras betonlarınızı arkadaşlar yapabilirsiniz çalışmayı.
Mehmet.
Şöyle bir alanda yapalım çalışmamızı. Su geçirimsizliğini beraber görelim.
Yok artık.
Arkadaşlar zemine difüze oluyor, işliyor. Zeminde kabarma oluşturacak bir şey oluşturmuyor. Şöyle sıkıyoruz zeminimize. Bir sırt pompasıyla veyahut da bir ilaçlama pompasıyla sıkabiliriz. Böyle de elimize sıkabiliriz. Veyahut da fırçayla da sürebiliriz. Hiçbir şey bulamazsanız.
Baba.
Ama büyük metrajlı alanlarda sırt pompasıyla ağaçları ilaçladığımız sırt pompası alıp sıkabilirsiniz. Şöyle çatlağın üzerinde gezdirelim. Arkadaşlar çatlakları da müthiş şekilde su iticilik sağlıyor. Çatlağın içine su emilmesini engelliyor. Şöyle bir milimlik çatlaklar en fazla. Büyük çatlaklar tamir edilmeli. Dik yüzeylerde arkadaşlar bu e, malzemenin e, Bsshield beş yüz biri deniyoruz. Taşlarımızda, duvarlarımızda. Yatay zeminlerde, beton zeminlerde, beton ta-, teraslarda, çatılarda, e, bahçe duvar, e, zeminlerimizde, beton zeminlerimizde, e, beş yüz beş modelini uyguluyoruz. Kuruduktan sonra en az yirmi dört saat, kırk sekiz saat korunsa, daha da fazla korunsa daha güzel olur. Sudan uzak tutulsa. Ama bu malzemeler ne kadar uzak tutulursa sudan o kadar çok etkisi artar. E, olabildiğince sudan ilk etapta korumalıyız ki malzeme çalışsın. Tam anlamıyla kuruma süresini tamamlasın. Bırakıyoruz kurumaya. Bu malzeme arkadaşlar tek kat uygulanıyor. İki kat, üç kat uygulanmıyor. Düzgünce tek kat uyguluyoruz. Çalışmamızı bitiriyoruz. Sevgili arkadaşlar, aradan altı yedi saat geçti. Su yalıtım malzemesi sıktığımız yerde bir eser yok. Şu karşı duvarın üzerine sıkmıştık. Orada da şu an emilmiş, gözükmüyor. Yarın suyla olan testini yapacağız arkadaşlar. Aynı şekilde burada gözükmüyor. Sevgili arkadaşlar, çalışma yaptığımız yere geçiyoruz. yirmi dört saat oldu çalışmanın üzerinden. Bakalım test sonuçları nasıl. Hatırlıyorsunuz, şurada duvar üzerine yapmıştık. Bakalım bakalım. Önce yapmadığımız yere sıkalım. Görüyorsunuz su hemen emiliyor. Yaptığımız yere geçelim.
Bir şey sıkayım. Geçilmiyor.
Yaptığımız yerde görüyorsunuz su akıp gidiyor. Şu üstünde de görebilirsiniz. Su akıp gidiyor.
Evet.
Su izolasyon olmayan yer. Su izolasyonu olan yer.
Ha ben de sıkıyorum sıktığım yerlere. Su geçilecek mi diye.
Evet, su gidiyor. Hiçbir şekilde su yüzeyde durmuyor. Hatta şöyle yere sıkayım. Yerde aynı şekilde su üstten gidip duruyor.
Of.
Geçelim diğer bir tarafa.
Burada çeşme yok.
Selamünaleyküm.
Yani burada çeşme var ondan
Şuraya göre sıkmıştık. Almıyor değil mi? Almıyor bak. Görüyorsunuz arkadaşlar, suyu hiçbir şekilde kabul etmiyor bünyesine. Şöyle ilaç olmayan yere geçiyoruz. Anında emiyor. İlaç sıkılan yer hiçbir şekilde kabul etmiyor. Şurası bir arkadaşlar delil olarak yeter. Hiçbir şekilde su almıyor burası. Şurada bakın, suyun ilacın olmadığı yer anında ayrışıyor. Şurası ilacın olmadığı yer. Şuradan aşağısı almıyor. Burada suyu kabul etmiyor. Geçelim diğer bir tarafa. Şurayı yere sıkmıştık. Betonda su emilmiyor. Şu ilaç sıkmadığımız yere geçelim.
Bak.
Korkutma. Korkutmuyorum, korkut.
Şöyle aralardan siyah siyah haller başlıyor. Arkadaşlar bu malzeme bir milimlik çatlaklardan dahi su geçirmiyor. Tabii ki çatlakların tamir edilmesi biraz daha açılarak iyi olur. Teras çatılarda özellikle e, elastik bir e, tamir harcıyla tamir edilebilir. Veyahut da lateks katkılı bir tamir harcıyla tamir edilip sonra bu malzeme yüzeye sıkılabilir. Yüzeyimizin su emmediği gözüküyor. Betonda renk değişimi olmadığında arkadaşlar su emmediğini anlıyoruz. Su beton üzerinde kalıyor. Şu tekrar ilaç sıkmadığımız yerde suyu döktüğümüzde arkadaşlar renk değişiminden betonun su emdiğini anlıyoruz. Yavaş yavaş betonun bünyesine nüfuz ediyor su. Burada ilaç sıktığımız noktada renk değişimi olmuyor. Betonun su emmediğini de burada anlıyoruz. Hatta şöyle çatlakların üzerine sıkıyorum. Çatlağın üzerinde dahi su kalıyor.
Ne?
Şuradan anlıyoruz. Su izolasyonun üzerinde cıva gibi duruyor. Şurada suyun emildiği de anlaşılıyor.
Sinek.
Sıktığımız sudan eser kalmadı burada. Betonda emildi. Burada su beton üzerinde duruyor.
Ve
Arkadaşlar yeni videolarda görüşmek üzere. Nanoteknolojik su yalıtım malzemesi. Hidrofobik özellikle. B S beş yüz bir ve beş yüz beşi size göstermeye çalıştım. Beton yüzeyinizde bu şekilde, teras yüzeylerinizde, bahçe evlerinizde beş yüz beş modelini tercih edebilirsiniz.
anne.
Tuğlalarınızda da beş yüz bir modelini tercih edebilirsiniz.